Neymiş aşkım o?
Anne bana korkuyor anne.
Ne yapayım?
Anne böyle
Sana kalp mi yapayım? Tamam. Sana böyle kalp yaptım.
Anne böyle kap yap.
Kağıda mı kalp yapayım?
Böyle kap yap.
Tamam, yapayım anneciğim.
Bana böyle bana kap yapsın anne.
Hadi bak, yapmışım zaten sana kalp burada. Bir daha mı kalp istiyorsun? Tamam, yapalım anneciğim hemen.
Anneciğim neden bu yazdın anneciğim?
Efendim? Hadi ver kalp yapayım sana.
Evet.
Oo, Kutsal Baha, hoş geldin.
Burada.
Merhaba, nasılsın? Evet, hadi kalp yapayım sana. Bu arada yayınımızı beğenir misin Kutsal Bahacığım? Bak kalp yaptım sana.
Anneciğim böyle yapacağız.
Yazı yazalım. İyiyiz biz de Yiğit Ali ile yazı yazıyoruz. Benden kalp istiyor, yazı istiyor. Teşekkür ederiz. Yiğit Ali, kalp yaptım sana, gördün mü kalbi? Bir tane de kırmızı, böyle kırmızı kocaman bir kalp yapayım ben. Neler yapıyorsun Kutsal Baha? Evet bak yaptım sana kocaman kırmızı bir kalp yaptım.
Anneciğim böyle böyle kalk yaptın araba.
Efendim oğlum. Hadi yap bana. Oo, abiş oyun oynuyormuş. Evet sana. Ne oyun oynuyorsun Kutsal Baha? Merak ettim. Yiğit. Oo, ne var elinde senin?
Çıkmam yani kötü.
İlk defa duydum o ismi, bilmiyorum.
Hiç duymamıştım daha önce yani.
Tutuş.
Yiğit Ali abişe bir kalp yapar mısın? Minnoş.
Anne.
Efendim?
Ya.
İnan söylediğin şeyleri pek bilmiyorum ya.
Arkadaş dersine çizik kap yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Arkadaş kap yapıyorum.
Evet, Kutsal Bağ bak sana kalp yapıyor Yiğit Ali.
Anne pum yapamıyorum.
Pompon mu yapalım?
Hı.
Hadi yapalım, getir.
Anneciğim
Ha, ülke işgal etme oyunu, anladım.
çünkü bunu yapamam. Yok.
Hadi yapalım anneciğim.
Bir de.
Hadi getir.
Yangın derdi.
Hii, yangın mı geldi?
Hı.
Nasıl kurtaracağız yangından? Hı?
Aa bak gelmiş ona top.
Gelmiş mi? Oo, abiş de sana kalp gönderiyor. Teşekkür ederiz abisi. Yiğit.
Anneciğim tadı biliyor sana.
Hı. Ne olmuş anneciğim?
Anneciğim tane neden böyle oldu?
He, halı neden böyle oldu? Annenin ayağından dolayı öyle olmuş. Şimdi düzelttim. Oldu mu?
Annem ben burada büyüttüm onu.
Sen ne yaptın?
Yangın derdi bu yaptım anne.
Yangın geldi, pom yaptın. Hmm.
Anneciğim yangın derdi bu yaptım.
Hii, amanin. Yapma pom.
Anneciğim ben yangın bu yaptım anne bu yaptım.
Sen pom mu yaptın?
Ben yangın derdi tüm yaptım anne. Ben.
Aferin benim oğluma.
Anneciğim yangın derdi tüm yaptım anne.
Aferin sana.
Anneciğim ben yangın derdi ben tüm yaptım.
Tabii Yiğit Ali'cim bir kalp yapar mısın? Bu da minik motorcuya kalpti. Oo, top gitti. Sen bisikletini gösterdin mi arkadaşlarına?
Evet.
He.
Bakın arkadaşlar.
Gayet iyi. Bakın arkadaşlar Yiğit. Evet, bakın arkadaşlar Yiğit Ali'nin bisikleti varmış. Beğeniyor musun bisikletini?
Anneciğim bana bunu da çizdim böyle.
Kim getirdi sana onu?
Ben dedim böyle.
Evet, sana getirdik. Doğru diyorsun. Bravo sana.
Yiğit. İyi misin? Abiş oyun oynuyormuş biliyor musun? Ha, nereden biliyorsun? Ben daha yeni söyledim sana.
Annem abi güzel oynamayı
Abiş neden oyun oynuyormuş? Bilmiyorum. Oyun oynuyormuş işte. Oynasın, ne yapacaksın?
Bu zamanı gidiyordu.
Silahla vuracaksın.
Yangın da.
Kimi izliyor mu Kutsal Baha?
Anneciğim yangın da ben sen yaptım.
Yangın mı geldi?
Yangın da sen yaptım anne.
Yangın söndü mü?
Yangın şunu sana.
Çok şükür. Hadi bir defa kaydıraktan kay bakayım.
Tem. Yangın da sana.
Yok Yiğit Ali izlemiyor ya. Yiğit Ali'ye ben televizyon falan izletmiyorum.
Anneciğim yangın da sana sen yaptım anne.
Tablet yok, hiçbir şey yok. O yüzden izleyemiyor yani maalesef. Yiğit.
Anneciğim dedi ki ona acana abi.
Yok ki. Hani sen basket attın mı? Arkadaşlarına nasıl basket atıldığını gösterdin mi?
Hı? Güzel anne.
Ne zaman gösterdin?
3, 1.
3-1'de mi gösterdin? <laughs> Şaşkın. Yiğit Ali her telden çalıyor ya. Sadece basket değil. Futbol. Genelde futbola meraklı aslında. Icardi hastası. Icardi değil mi Yiğit Ali? Hı?
Ne diyordu, ne diyordu?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyormuş onlar?
Evet, tutu siz. Anneciğim kalk anne ben bunu oynayayım.
Ne yapalım?
Anne kalksana.
Anne kalksana. Neden?
Ben bunu alacağım onu.
Al bakalım. Evet, boyaları altımda. Şu an onları çekiyorum. Hı.
Bitti. Göster bir boyalarını göster abişe.
Bakın abice.
Abisi bak boyaları burada. Başka yokmuş zaten burada.
Onu yangın doğdu, dün yoktu.
<gasps> Yangın gelmesin.
Anneciğim yangın doğdu, son yoktu.
Söndürdün mü yangını?
Ben çömemedim.
Kim söndürecek yangını? Kim söndürecek yangını?
Anneciğim neden kuyruğunu kapattın?
<laughs> Kotunu kapattın mı kotonu? Bir şey yok ki orada. Hadi biraz oyun oynayalım seninle hadi. Ne yapıyorsun? Hayır, onu bana verir misin?
Anneciğim bunu açar mısın?
Açamam onu.
Anne bunu açar mısın?
Yiğit. Onu şu an açamam. Allah korusun ya. Evet.
Anne bunu açar mısın?
İtfaiyeye meraklı, yangın, itfaiye vesaire.
Anne. Anne bunu açar mısın?
Tamam, onu açar mıyım? Açarım. Ah. Ne yapacaksın yani telefon kılıfını?
Açayım. Kaya.
Hı?
Anneciğim yine burada. <clears throat>
Ya ne yapıyorsun?
Ben buna akıcıca açar.
Sen ondan arkadaş mı açacaksın?
Hı.
Aç hadi.
Anneciğim şunu çok çekin böyle.
Hı. Fotoğraf mı çekeceksin? Çek bakayım peynir. Çek hadi. Peynir. Çık çık çık. <laughs>
Hadi peynir yapalım.
Peynir.
Bir tane. Sana böyle çocuk.
Bitti mi? Beni fotoğraf çekiyorsun, evet.
Sana çocuk.
Peynir.
Anneciğim peynir yok böyle.
Peynir yok mu? Ne var?
Dövcü.
Ne var?
Peynir yap.
Peynir. Zeytin var bence de.
Sana böyle.
<laughs>
Anneciğim peynir yap.
Peynir.
Ay güzel oldu.
Fotoğraf çekmeyi çok seviyor. Bir tane fotoğraf makinesi alacağım bu çocuğa.
Ay kuzun düştü. Anne benim olmadı.
Anne senin ayağın acıdı. Ayağına düştü değil mi? Dikkat et anneciğim. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun anneciğim. Hani limon nerede limon?
Anne benim biliyorum nerede?
Bilmem. Nereye attın? Aa, buradaymış. Bam.
Anne bu. Anneciğim bu. Bak bu.
Evet.
Anneciğim bak bu. Anneciğim yok anne bu.
Dokunayım. Oo, mermi koymuşsun sen buna.
Bak bu.
Evet, bu diş mi yapıyor?
Anne bak bu.
Hii, gerçekten mi diş yapıyor? Beni vurma.
Anneciğim çok.
Teslim oldum. Eller yukarı. Teslimim.
Ne yapalım?
Teslim.
Anneciğim bunu bırak.
Teslim oldum.
Anne bunu bırak.
Ama telefonu bırakırsam arkadaşlarım seni izleyemezler. Dur. Dur tamam, bir dakika bırakıyorum. Bir dakika dur. Evet bıraktım. Hı.
Çünkü onu.
Teslim oldum. Teslim.
Anne yakar kaldı.
Kaldırdım.
Pum.
Aa. Yiğit annesini vurdu.
Anneciğim dedi oturmalı. Kalk anne.
Kalkayım. Neden?
Yani.
Aa, yere mi oturayım? Neden?
Anne. Kalk anne.
Kalktım annem. Hı.
Ne yapacağım?
Evet, beni vuracak. Görüyor musunuz?
Anne bu kendi git.
Beni vuracak. Nereye gideyim?
Orada.
Geldim.
Bu anne. Seni anne gel kaldı.
Teslim.
Anneciğim. İndi. Kaldı.
<laughs> Kaldırdım.
Bum.
Aa. Öp anneyi, iyileşsin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar var orada. Kalp yapıyor size.
Anneciğim sen de kalk yap.
Ben de kalp yapıyorum arkadaşlarına. Yaptım. Ben.
Efendim?
Yeni şahane kaldı. Anne kalk anne.
<laughs> Kalktım.
Yeni şahane kaldı.
Elimi yukarı kaldırdım.
Bum.
Aa.
Anne bunlar abi yapıyor.
Abişler ses yapıyor değil mi? Sor ne yapıyorsunuz de.
Ne yapacağım?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Anne.